Evet arkadaşlar, bu videomda size nasıl kartonlardan termos yaptığımı göstereceğim. Öncelikli olarak bir tane küçük kutu gerekiyor bize. Etlerimizin alacağı kadar. Bunun içine koyuyoruz. Daha sonra bu kutuyu hiç hava almayacak şekilde kapatmamız lazım. Bu kutuyu içine alacak daha büyük bir kutuya ihtiyacımız var. Bu kutunun altına da ya strafor ya da bunun gibi ısı iletkenliği az olan bir tane malzeme koyuyoruz. Üzerine azot tüpümüzü yerleştiriyoruz. Daha sonra yanlarına ısı iletimini kesecek şekilde beslemeye devam ediyoruz. Üstünü bu şekilde kapatıyoruz. Buzlu su yanlarına koyarsak daha iyi olur. Çünkü bu soğuk bataryası gibi davranır. Şimdi kartona bakarsak eğer bir alt katman var, bir üst katman var. Bir de arasında şu şekilde zikzak çizen bir yapı var. Bu sayede dışarıdaki hava içerideki havaya daha az temas edecektir. Dış yüzey ile iç yüzey arasında bir boşluk var. Bu boşlukta bir bariyer gibi davranacak ve e, straforlarımız da ısı iletimini e, yavaşlatacaktır. Hem aradaki bir hava bölmesi olacak ve aynı zamanda içerideki kartonda da aynı şekilde bu yapı olduğu için e, içerideki etler, etlerin sıcaklığıyla bu arada ara bölmedeki sıcaklık arasında da bir bariyer olacak. Yine dışarıdaki kutuyu da sağlam bir şekilde bantlamamız gerekiyor.
Yine dikkat etmemiz gereken bir nokta, e, buradaki açıklıktan hava alabilir. Burayı da kapatmamız gerekiyor. Saat altıda kutuyu bu şekilde yaptım. Varacağım yere saat on ikide vardım ve etler daha henüz çözülmemişti. Ankara'ya geleceğim zaman da saat dörtte etleri çıkardık. Kutuya bu şekilde yerleştirdik. on bir kırk beş falan civarı eve geldik. Yine etler çözülmemişti. Arkadaşlar, ısı iletimi üç yollu oluyor. Birisi iletim yoluyla, biri konveksiyon yoluyla, biri de ışıma yoluyla. Buradaki termostaki iki farklı ısı iletim var. Birisi iletim yoluyla, o da dış yüzey ile iç yüzey arasındaki materyalle ısı alışverişi olabilir. İkincisi, aradaki boşlukta hava var. Havadaki ısı iletimi konveksiyon yoluyla olur. Bu sıvı ve gazlardaki iletim oluyor. Işıma güneşten gelen ya da radyasyon yoluyla olan ışıma oluyor. Burada öyle bir ışıma mevcut değil. İletim yoluyla ısı transferinizi en minimize etmek için metal yerine ya da plastik yerine bu şekilde karton bir malzeme ısıyı az ileten bir malzemedir. Yine e, o karton piyer, straforlar ısıyı çok az iletirler. O yüzden e, burada kullanabilirsiniz. Yine içerideki bir kutu ısı iletimini minimuma getirecektir. Dışarıdan baktığınız endüstriyel termoslara baktığınızda da dışarıda bir plastik, içeride bir plastik, arasında strafor olduğunu görürsünüz. Mantık aynı. Buradaki yapıdaki mantık aynı. Onu taklit etmeye çalıştık. Ve bu şekilde de altı saate yakın bir etleri çözülmeden evimize kadar getirebildik. Kutuyu arabaya koyarken güneş görmemesine dikkat etmeniz gerekir. Güneş görürse eğer kutu daha çok ısındığı için dışı, içiyle ısı alışverişi de artacaktır. Kutunun etrafından bir battaniye sarabilirsiniz. Bu da ısı alışverişini azaltır. Ya da bunun etrafına bir kutu daha geçirebilirsiniz.